Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu'nu yorumlayacağız. Ve yanında bugün size tarot falı da çekeceğim. İki tane niyetinizle alakalı. Evet, bakalım fincanda neler var canlarım benim. Evet. Geçmişte yaşadığınız bazı sıkıntılar sizi artık çok yormuş canlarım benim. Geçmişte hala aklınızda kalan E ve N harfi olan kişiler var. Bu kişiler sizi çok yormuş ve bu kişilerle alakalı bir konu gündeme tekrar gelecek. Ve siz yorulacaksınız artık bundan. Yani vücut olarak olmasa da beyin olarak çok yorgun hissedeceksiniz kendinizi. Sürekli gündemde olacak bir süre bu konu ama daha sonra tekrar hani bu konuyu atlatacaksınız yavaş yavaş. Evet. Parasal durumlarda bir tık daha üstesiniz hani bu dönemlerde. Hani sıkıntınızdan kurtulmanıza çok az kalmış. Aydınlığa çıkmanıza çok az kalmış canlarım benim. Bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz. Bir tatil planı olabilir bu. Yakın zamanlarda birkaç günlüğüne hani kaçmak isteyeceksiniz. Bu denizli bir yerde olabilir. Böyle akarsulu bir yer çıkmış. Denizde olabilir bu. Sizin rahatlamanız için bir hani iyi olacak olan bir şey bu. Evet. Siz bazı konuları dengede tutmaya çalışıyorsunuz canlarım benim. Hani iki elinizde açmışsınız. İki konu var. O konuları bir elinizde, birini bir elinizde tutuyorsunuz. Ve sürekli dengede tutmaya çalışan taraf sizsiniz. Ama bunun sonu yok canlarım benim. Artık kendinizden ödün vermeyin. Çünkü sizi yoran tek şey bu artık. Evet, 3 tane yolunuz var ama hepsi tek kapıya çıkıyor canlarım benim. Ve bu yol çok temiz, ferah çıkmış burada. Bu yola gittikten sonra siz artık hani ruhunuz arınmış bir şekilde olacak. Yani hani 3 yolu bir yola bağlayacaksınız ve arınacaksınız artık. Evet. Canlarım benim ya böyle hani bir kişiyle siz bir tartışmaya girmişsiniz. Bu tartışmadan dolayı hani artık sıkıntılarınız böyle hafiflemeye başlamış. Sanki içinizdekileri hep karşı tarafa söylemiyordunuz eskiden. Hani artık söylemeye başlamışsınız ve hani siz rahatlamaya başlamışsınız içinizdekileri dökünce.
Evet. Burada bir çiçek bahçesi çıkmış canlarım benim. Böyle hani içinde koşan bir kişi var. Böyle sanki aşıklar gibi çıkmış. Böyle karşıdan da bir kişi geliyor. İkizler Burcu yeni aşk hayatı gündemde olabilir. Bu aralar gündemde olacak aşk hayatı ve böyle çok mevkisi yüksek bir kişiyle aşk hayatı yaşayacaksınız siz. Ve bunun bir haberi gelecek canlarım benim. Size temiz bir haber geliyor bu kişiden. Belki yeni böyle hani ciddiye dönüştürebilirsiniz ilişkinizi. Evet. Ya bir kişiye siz sırtınızı dönmüşsünüz. İkizler Burcu erkekleri hani o kadar çok aslında aranızda şey ortak yönünüz var ama bir konudan dolayı bir ayrıcalığa düşmüşsünüz. Ayrıcalığa düştüğünüz konu galiba hani böyle nasıl desem bir motor mu bir araba mı bir şey çıkmış burada. O konudan dolayı bir ayrıcalığa düşmüşsünüz. Ama sizi destekleyen bir kişi çıkmış altta. Hani sizin barışmanızı istiyor. Tekrar bir araya gelmenizi istiyor. Canlarım benim, sizin bir düşmanınız var. Ona da dikkat etmeniz lazım. Yılan çıkmış burada bir tane kocaman. Evet. Ya kafanızda çok fazla düşünceniz var. Çevreden insanların dediği şeyleri çok fazla takıyorsunuz. Bunları artık takmamaya çalışın. Tavşanınızın da bir haberiniz geliyor size. Ya bu iyi bir haber olacak sizin için. Bakalım dileğinizi tutun. Güzel enerjilerinizi yollayın bana. Evet, iki tane dilek dilemişsiniz canlarım. Sonradan dilediğiniz dilek ilk önce dilediğinizden daha önce olacak. Evet. Hanenizde iki kişiyle karşı karşıya geliyorsunuz. Bu sizin anne babanız olabilir. Yaşları biraz büyük çıkmış. Orta yaşlarda olan bir bayan böyle uzaktan beklediği bir kişi var. Bu galiba hani çocuğu olabilir. Bayağıdır görüşemiyorlarmış. Hani İkizler Burcu yaşlı bayan, hani istediğiniz olacak. Hani istediğiniz kişi geliyor size. Bir kavuşma anı yaşıyorsunuz. Bir tane hançer çıkmış. Hançer iyi değildir aslında. Hani böyle sizi sırtınızdan bıçaklamaya çalışan bir kişi var. Hani dışarıdan bir kişi bu, hane içinden değil. Buna dikkat etmeniz lazım.
Böyle sanki bir yerlere gitmeyi düşünüyorsunuz. Tekrar çıkmış bu çok yakın zamanda. Hani böyle çadır kurup bir yerlerde orman, temiz hava almayı isteyeceksiniz. İkizler Burcu. Çenesi uzun bir bayan çıkmış. Çok fazla dedikodu yayıyor etrafa. Ona dikkat etmeniz lazım. Böyle üzerinizde çok fazla göz var. Hani bu gözler sizi artık o kadar çok rahatsız ediyor ki bariz belli gözler bu kişiler. Hani bunu dikkat etmeniz lazım canlarım benim. Evet, bir tane kısmetiniz çıkmış ama kısmetiniz ters dönmüş canlarım benim. Yani bir şey engellemiş onu. Evet. Canlarım benim, fincanınızda bu kadar. Şimdi tarota geçmek istiyorum. Bakalım tarotta neler var. İki tane kart çekeceğim sizin dileğiniz için. Bakalım. Şöyle iyice açalım. Evet. Bakalım güzel enerjilerinizi yollayın bana. Sizin dileğiniz için iki tane kart çekeceğim bugün. Evet. Şöyle. Evet. Evet, bakalım açalım. Canlarım benim, yavaşlamak çıkmış. Evet, savaşmak çıkmış canlarım benim. Canlarım benim. Yavaşlamak aynı zamanda gökkuşağı şövalyesine benzer. Tabii ki bu sanki böyle sorunlarınızı, evdeki sorunlarınızı sürekli aynı yerlere taşımak anlamına geliyor. Siz geçmişte yaşadığınız problemleri eğer bırakmazsanız bu sorunlar sizinle nereye giderseniz gidin, evinizi nereye taşırsanız taşıyın, oraya da gidecektir. Kendinizi ve başkalarının arasındaki böyle hani kendinizden ve başkalarından beklentileriniz çok fazla yüksek. Bu beklentilerinizi biraz daha hani düşürürseniz size daha iyi gelecektir. Evde oturun, düşünün, kafanızı biraz toparlayın ve böylelikle hani kendinizin farkına varın, neler yapabileceğinizin farkına varın. Sorunlarınızı böyle kaçarak başka yerlere taşıyarak çözemezsiniz. Ve canlarım benim, şimdi şöyle bu yavaşlama durumu evde olduğunuzun farkına fark etmek, meziyetlerin tadını çıkartın diyor. Şimdi yani demek istiyor ki evde olduğunuzdan dolayı hani bu şeyleri evinizde kalın, bu problemleri kafanızda çözmeye çalışın.
<coughs> Aynı zamanda hani bu problemleri aşamazsanız bu sizin problemleriniz sürekli gün yüzüne çıkacak. Geçmişte yaşadığınız şeyleri geçmişte bırakın. Her yere taşımayın. Savaşmak aynı şekilde zırhlarla kaplı, böyle hani kendi acılarınızı da göstermek istemiyorsunuz karşıdaki insanlara ve o kadar sert davranıyorsunuz ki hani böyle acılarınız kabuk bağlasın istiyorsunuz ama bunu hani bir duvar örerek, bir zırh çekerek aşamazsınız. Acılarınız iyileşmez, yaralarınız iyileşmez. Böylelikle karşınıza gelecek olan insanları da kendinizden soğutuyorsunuz. Bunlar yanlış şeyler. Hani ya acılar başkalarının sarmasıyla iyileşen şeylerdir. Hani böyle yaralarınızı başkaları saracak ki karşınıza yeni insanlar çıkacak ki bu acılarınız geçecek ve iyileşecek canlarım benim. Siz şu anda patlamaya hazır bir bomba gibisiniz. Hani en ufak şeyde kavga çıkartayım, gürültü çıkartayım, böylelikle bana kimse zarar veremez diye düşünüyorsunuz. Ama yanlış düşünüyorsunuz. Eğer siz derdinizi başkasına anlatmazsanız, hani böyle sorunlarınızı başkasına dile getirmezseniz, tabii ki bu herkese değil, en güvendiğiniz insanlarla mesela paylaşarak biraz daha rahatlayabilirsiniz canlarım benim. Kendinizi fark ederek başlayın bu işe bir kere. Hani aynaya geçin, bir bakın. Deyin ki ben böyleyim, ben bunu başardım. Eksilerin yanında artılarınızı da göz önünde bulundurun. Böylelikle hani daha çok şey kazanmış olacaksınız. Geçmişte yaşadığınız şeyleri hani çok fazla kafaya takmayın. Hani bu benim size bir tavsiyemdir. Çünkü hani hepimiz her şeyi yaşıyoruz. Ama Allah'ın izniyle her şeyin de üstesinden geliyoruz canlarım benim. Yani siz buna değersiniz. Hani siz başarabilirsiniz her şeyi İkizler Burcu. Canlarım benim, Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.